Ve bu çoğun, çoğunluğun görüşü böyle, bu şekilde.
Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla C H P'nin oy oranı birazcık daha düşmeye başladı.
Evet.
B D P'ye yakın duruşunuzdan mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Genel görüşlerde forumlara da bakarsanız bu şekilde.
Şöyle söyleyeyim.
Biz azınlık olarak kaldık. Yani AK Parti bir taraf, kalan diğer yedi sekiz parti bir taraf. yüzde elli çoğunluğuz deyip hükümet sizin tabirinizde istediği gibi istediği yasayı koyuyor.
Evet.
Bu da bizi ciddi şekilde rahatsız ediyor.
Evet.
Çalışan olarak, halk olarak ödediğimiz vergiler, dediniz ki ödediğiniz vergiler, ödediğimiz vergilerin, affedersiniz bizim burada üşüyerek, çalışarak ödediğimiz vergiler doğudaki hayvanların ısınması için ahırlarda kullanılıyor.
Evet.
Kaçak elektrik olarak kullanılıyor.
Evet.
Değil mi? İşçiden kesilen işsizlik fonu, zamanında kesilen işsizlik fonları G A P projesine aktarıldı.
İşsizlik sigortası fonu. Evet.
Bunlar var. Bunlar bizi rahatsız ediyor ama böyle platformlarda konuşuluyor, kalıyor.
Güzel. Şimdi bir e, sorularınıza şöyle yanıt vereyim. Evet. Bir. Biz hiçbir partiye ne çok yakınız ne çok uzağız. Bizim politikalarımız var. Bizim politikalarımızı destekleyen parti olursa memnun oluruz.
Ben size ayırdığımı da söyledim ayrıca.
Karşı çıkan parti olursa da demokratik yollarla mücadele ederiz.
Evet.
Dolayısıyla B D P'ye, A K P'ye veya M H P'ye yakın veya uzak diye bir tanımı doğru bulmuyoruz. İki, kaçak elektrik kullanılıyor, doğrudur. Önlemesi gereken kim? Siyasi iktidar. Ama önleyemiyor. Önleyemiyor. Eğer vergilerinizin kaçak elektrik kullananlar için harcandığını düşünüyorsanız, ki bu haklısınız, o zaman bunun hesabının siyasi iktidara sorulması lazım.